Keyifsiz. İşte önemli oyuncular ayrılmıştı. Sosa'ydı, Novak'tı. Sörloth Trabzonspor için aslında yarışmaya devam edecekse en vazgeçilmez oyuncusu görüntüsündeydi. Ki camia Uğurcan'ın gidişini satın almıştı. Yani olabilir noktasındaydı ama Sörloth Evet ama Sörloth için aynı şeyleri söylemek çok zor.
Çok iyi, gerisinde 3 kaleci var çünkü Uğurcan'ın.
Bakın geçen sezon Trabzonspor'un gol girişimlerini sonuçlandırma oranı %21'in üzerinde. Ve Trabzonspor bu anlamda işte dünyanın majör takımlarıyla kıyasladığımız zaman Liverpool'un, City'nin, Real Madrid'in üzerinde seyretti. Barcelona'nın belki altında kaldı ve Türkiye Ligi'nde de yarıştığı takımlardan %30 daha yüksek bir beceri performansı ortaya koydu ve bu performansın altında da tartışmasız Sörloth imzası var. Sörloth böyle bir şeydi Trabzonspor için. Yani çok fazla pozisyona giren bir Trabzonspor yoktu aslında ama girdiği pozisyonları rakipleriyle kıyasladığımız zaman daha iyi değerlendiren bir Trabzonspor vardı. Bu açıdan bakıldığı zaman Bordo Mavililer keyifsiz ki Sörloth Trabzonspor'u sahiplenen oyuncu profillerindendi. Çok mutlu olduğunu hissettiren bir görüntüsü vardı. O açıdan bir hayal kırıklığı yaşanıyor. Sosa gidiyor, Novak gidiyor, Sörloth gidiyor. Öbür taraftan istenen transferler yapılamıyor. Stoper problemi halledilemiyor. Yani Beşiktaş maçı Trabzon için yeterince anlamlı bir şekilde beklenen bir karşılaşma değil. Öbür taraftan Beşiktaş'ta da Sergen Hoca'nın testinin pozitif çıkması gibi üzücü bir haber alındı ama son zamanlarda birçok insanla karşılaşıyoruz. Kendi yakın çevremizde de bazen şahit olduğumuz durumlar oluyor. Test pozitif çıkıyor ama bunun çok ciddi bir belirtisi olmayabiliyor. İnşallah hoca için de öyledir. Ya onlar da sıkıntılılar, onlar da problemlerini halledilemedi. Yani lige kafa olarak yeterince hazır olamayan iki büyüğün mücadelesi olacak. Ama temennimiz şu olsun ki inşallah yaşanan bu sıkıntılar sahaya, daha doğrusu sahneye yansımaz. Trabzonspor Beşiktaş maçları genelde zaten keyifli geçer, gollü geçer, enteresan geçer. Yine öyle olsun diyelim. İki takımda da önemli oyuncular var. Trabzonspor her zaman Sörloth'u de gitse, Sturridge'i de gitse, Sosa'sı da gitse sahneye sürdüğü isimler içerisinde tribünleri, futbol severleri ekrana, tribüne çağıran isimlere, özel kramponlara sahip bir oyuncu. Şu anda şartlar belki çok keyif verici gözükmüyor Bordo Mavi takım açısından. Ama ben her şeye rağmen Trabzon-Beşiktaş maçının adına yakışır bir başlangıç olacağı ümidini taşıyorum. Gol bekliyorum, goller bekliyorum.
Her şeye rağmen Trabzonspor'u bir adım önde görüyorum.
Ben de sondan başlayıp başa doğru gidiyorum.
Savaş Çorlu. <laughs> Peki.
Hep sondan başlayıp geriye doğru gidiyorum sonra. Çok güzel bir şekilde dinliyorum çünkü. Güzel bir karşılaşma olacak. Kadro açısından baktığı zaman Trabzonspor'un her şeye rağmen, Sörloth'un gidişine rağmen yine kadro olarak Trabzonspor Beşiktaş'ın bugünkü 11'ine göre Ekuban var.
Sörloth yok, Ekuban var.
Yani baktığın zaman Nwakaeme de mesela kanat golcü düşünürsen Nwakaeme de mesela gol yollarında önemli olabiliyor.
İşte sağ bek yok, sol bek yok. Yani
Guilherme de zaman zaman kendini unutturup forvet hattında goller atabiliyor. Yani şimdi evet, kağıt üzerinde Trabzonspor'un kadrosu daha iyi. Güzel bir karşılaşma olur. Orada da seyircisizlik var her yerde, artık eşit mesafede. Ama Sörloth'un gidişi gerçekten çok ilginç. Biz burada bir senedir Sörloth'un gol kralı olmadan önceki hali de oynadığı futbol, yurt dışına gidişlerinde takım içindeki disiplini, takım dışındaki disiplini çok karakterli bir oyuncu olarak defalarca burada dile getirdik. Sadece Trabzon, Beşiktaş, Galatasaray, Fener değil. Karakter, hani sahada hep karaktere futbolu kadar değer veririz ya birçok futbolcuya. Benim için Linnes neyse diyordum mesela, o da Norveç milli takımın. Sörloth de aynı. Saha karakterleri çok, saha dışı karakterleri çok önemli oyuncular. Takımda en ufak bir Sörloth'la ilgili bu zamana kadar bir şey duyduk mu? Duymadık. Bu milli takıma gittiği zaman ne oldu? Kim kafasını karıştırdı? Demek ki kafasında bir şey varmış. Ya bizim tanıdığımız Sörloth'tan çok daha başka, çok daha farklı bir Sörloth'la karşılaştık. Ya da burada yönetimsel bir hata var. Çünkü planlamalar yapılıyordu, 20 milyon deniliyordu. Satın alma bedelinin taksitle ödenebileceğinden bahsediliyordu. Bir anda ve dün kulübe de örneğini gönderiyorsun testinin. Yani test yaptırıyorsun gelmeden önce test.
tabii kulüp açıklama yaptı çünkü negatif sonuçta.
Kulüp açıklama yaptı. Kulübün yaptığı açıklamada bundan sonraki sürecin bir mahkeme süreci. Ya bugün Trabzonspor'un hakikaten geçen sene şampiyonluğu oynayıp son 3-4 maçta şampiyonluğu kaçıran bir Trabzonspor'un bugün bakıldığı zaman şimdi Sörloth kriziyle uğraşmaya başlangıçta hiçbir şekilde hakkı yoktu kimsenin yani. Burada kim suç demiyorum ama kim hatalıysa bunun cezasını çekmesi lazım ya. Ya hakikaten kabul etmek mümkün değil. Ya bu akşam senin maçın var ve ben dün değil evvelsi gün duyuyorum ki Sörloth testini gönderdi, negatif yola çıktı, geliyor. Akşam maç kadrosunda yer alacak. Bunu daha önce yaptı.
Herkesin, bütün medyanın muhtemel 11'inde Sörloth var 11'de.
Bu şekilde. Aynen. Biz bunu konuştuk ve daha önceki günlerde de hiç böyle bir şeyden bahsedilmedi. Norveç milli takımdan gider, daha önce gitti ve geldi. Bir anda menajer oyunu mu, menajer mi aklı çeldi, yönetimsel anlamda verilen bir sözlem var. Bunu herhalde daha net konuşabilmemiz için önümüzdeki günlerde çıkacak belki bir hukuki süreç olabilir. Yani çok farklı bir durum. Para ödenmediyse niye ödenmedi? Burada çok farklı şeylerle karşılaşabiliriz diye düşünüyorum yani. Ama üzücü bir durum. Yani ligin daha ilk haftası Sörloth gibi bir oyuncunun bir sene daha kullanıp ya da işte en azından devre arasına kadar kullanıp satma planları yapıyorsun. Bugün içinde satma planları yapılırken Telefonu kapatmak, ulaşılamaması, menajerine ulaşamaması bu nasıl bir şeydir ya? Bu nasıl bir şeydir? Yani demek ki kafasını tamamen çeldiler. Trabzon'un kafasında bitirdi ama şu telefon kapanmaz. Yani sen kapatıyorsun, menajerin kapatıyor. Çok ciddi bir şekilde bir şeyler var. Bu iki kişi telefonunu kapatıyorsa birinci kişi Sörloth'tur, ikinci kişi de menajerdir. Hem menajerine hem de kendisine ulaşamıyorsan burada artık bir tilkilik peşindeler yani. Bir tilkilik peşindeler, başka bir şey diyemezsin bunu yani. Eğer iki tane telefon kapanıyorsa dünden bu tarafa kimse ulaşamıyor ve bugün gelmiyorsun. Maç kadrosuna yazılan Sörloth'un olmaması herhalde önümüzdeki günlerde bununla ilgili yeni kriz değil ama yeni gelişmeler olur ve burada suçlu bile demek istemiyorum. Kim hatalıysa çıkması lazım yani.
Şimdi kadro üzerinden gidelim Hayri Beşer. Uğurcan, Serkan, Hüseyin Kampi, Kamil Ahmet, Abdülkadir Parmak, Flavio, Abdülkadir Ömür, Guilherme, Nwakaeme, Ekuban 11 ile çıkmasını bekliyoruz Trabzonspor'un. Ne dersin Bordo Mavili takımın kadrosu için?
Tabii ki eldeki oyuncular bunlar. Bu kadroyu çıkarabiliyorsun. Sakatlar var. Sakatlar olduğu için Kamil Ahmet sola yazılmış. Zaten Kamil Ahmet'i sahanın 3 ayrı hatta 4 ayrı bölgesine yazabiliyorsun. <laughs> Trabzonspor taraftarı espri sadedinde öyle bir kadro yapmış. Sol bek Kamil demiş. Sağ bek Ahmet demiş. <laughs> Orta sahaya da Kamil Ahmet demiş.
Çörekçi.
<laughs> Kamil Ahmet Çörekçi demiş. O aklıma geldi. Şunu söyleyeyim. Trabzonspor'un yani stoper ihtiyacının giderilememesi çok can sıkıcı camia açısından. Oyuncuları değersizleştirmemek lazım. Hüseyin de Kampi de değerli oyuncular. Özellikle Hüseyin'in çok başka yerde olmasını arzu ederdik şu anda. Olmadı ama nihayetinde Trabzonspor 3 sezondur takımın total kalitesiyle doğru orantılı stoper ikilisini bulamıyor. Hala bulabilmiş değil. Bu çok kabul edilebilir bir durum değil. Yani bunu limitle de şunla da bununla da izah edemezsiniz. Büyük bir takımsanız, büyük bir camia ve kulüpseniz bunu aşacaksınız. Yani 3 sezona yayılan böylesine yaman bir problem ben daha önce çok fazla hatırlamıyorum. Onun altını çizeyim. Hüseyin ve Kampi ikilisi. Yani belki Edgar olabilirdi. Edgar'la ilgili bir sağlık problemi mi var? Edgar'ı da ilk 11'de görebiliriz.
Bu da muhtemel olduğu için her şey olabilir tabii yani. Bu daha yarın oynayacak
Edgar
Yani
karşılaşma.
Iyi'nin gitmesi de gündemde olduğu için arkadaşlar Hüseyin'i yapmış. Kampe Edgar iyi de olabilir. Neden olmasın?
belki olabilir.
Hocanın tercihi.
İşte öyle de bir sorun var. İşte Serkan sahada. Ben Serkan'ın gelişim göstereceğini düşünüyorum ama tabii ki bu karşılaşmalar bir de puan açısından bakıldığı zaman kritik maçlar. Yani bunlara çıkıp kaybettiğinizde çok şey kaybediyorsunuz.
Abdülkadir Parmak iyi başladı. Bu bir Trabzonspor açısından olumlu durum. Oyununu da geliştiriyor ama onun pozisyonu mu, tam bir 6 numara mı, onu da tartışırız. Çok size'lı, çok temaslı, oyunda ayakta kalabilecek bir oyuncu değil her şeye rağmen. Formda evet topu kullanıyor, öne doğru çabuk çıkıyor. Çok şey bekliyorum ondan. Çok daha büyümesini bekliyorum. Çok daha iyi bir büyük olabilecek potansiyele de sahip olduğunu düşünüyorum ama sanki yeterince iyi kullanılamıyor gibi. Yani onu tamam bir ofansif aktör olarak orta sahada konuşlandırmak Trabzonspor'a iyilik mi kötülük mü ondan emin değilim. Flavio sanki ondan daha sert, ondan biraz daha kavi bir defansif orta sahayla birlikte oynarsa verimliliği daha yukarıda olur gibi geliyor bana. Onun altını çizeyim. Şimdi burada kritik oyuncular Guilherme mesela forvet arkası olarak arkadaşlar koymuşlar, olabilir. Ki olmalı. Abdülkadir'i ben hep sağa koyarım. Yani sağda da oynasa o zaten içe kat eden bir oyuncu. İçe kat etmeli, karıştırmalı oraları. Ama Guilherme bir oyun aklı. Ofansif oyun aklı yalnız.
Ama bir türlü gösteremiyordu onu işte. Ben Malatya'dayken bunu çok iyi yapıyordu mesela.
Şimdi bunu göremedik.
Malatyaspor'dayken bunu yapıyordu. Çok iyi yapıyordu.
Söylediğin çok doğru. Bunu göremedik. Ama nerede gördük? Malatya'da gördük ve daha önce oynadığı takımlarda göstermiş bir oyuncu.
Çok iyi yapıyordu Malatya'da.
Bu şu anlama